Yahşihan Belediyesi basın birimindeki arkadaşların yeni yayın dönemine yine sizlerle beraberiz. Programımızın adı Başkana Randevusuz Sorular. Dört tane görüntülü soru var. Üçünü alacağız. Ee, kavanozun içinden de altı tane alacağız. Bir tane de sanırım mesai arkadaşlarımın sorusu olacak. Toplam on soruya on beş günde cevap vermeye gayret sarf edeceğiz. on beş günde bir sorularınızı bekliyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla buradan size söz veriyorum. Doğru bildiğim ve doğruları cevaplamaya gayret sarf edeceğim. Evet Huri, ilk soru senin sorudan başlayalım, şeyden başlayalım.
Benden başlayalım.
<laughs> Senden başlayalım, buyur. Ee, sen buradasın, öncelik senin olsun.
Başkanım, belediyeye personel alırken kriterleriniz nedir?
Şimdi şöyle diyormuşum, başkanı tanıyorsa girebilir diyormuşum. <laughs>
Genelde belediyelere torpil işler falan derler ya başkanım.
Ee, Huri, sen kaç aydır çalışıyorsun?
Bir seneyi tamamladım.
Kriterler neydi? İşe ehline bırakmaktı. Açık olan pozisyonumuza uygun kişiler alıyoruz. Yani başkanı tanıyıp tanımaması önemli değil. Eğer e, kriterlerimizde atıyorum bir tane spiker lazım. E, kim var? İşte e, mezunu var. Onların içinden bize en yakın, en uygun, en e, liyakatli kişiyi alıyoruz ve devam ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Zor sorular var mıydı acaba?
Başkanım her türlüsünü seçtim.
<laughs> Evet.
Bütün hepsi orada.
Evet, bir tane çekiyorum. Oo, zor bir soru geldi. <laughs> Yunus Tuna Alan. Yunus Tuna diye yazmış da ben onu biliyorum. Gece başınızı yastığınıza koyduğunuzda vicdanen rahat mısınız diyor. Herhalde bu seçimlerde bana çalışıp sonra işte e, işten ayrılmasıyla ilgili veyahut da ailevi şeylerle de olabilir. Ben rahatım. Bugüne kadar yaptığım işlerden gerçekten rahatım. Ee, bazen uykularım kaçıyor ama o da yarım kalan işleri bir an önce bitirmek için uykuda bazen zorlanıyorum. on ikide yatıyorum, beşte ayaktayım, beş buçukta ayaktayım. Ama Yunus Tuna'nın dediği gibi de öyle vicdandan değil, yarım kalan işlerden uykum kaçıyor. Teşekkür ederim. Hep böyle zor sorular mı var ya?
Var başkanım.
<laughs> Evet, bir tane daha. Sahbaz Meryem. Sabah okula gidiş saatlerinde çok kere sinek ilaçlamaya denk geldik. İlaçlama vakitleri daha sakin zamanda dilimlerinde denk gelebilir mi diyor. Evet, haklılar. Ee, şöyle, yalnız kış dönemine geldiğimiz için ilaçlamayı bitiriyoruz. Azalıyor. Mart ayı gibi lavra ilaçlaması başlayacak. Kanallarda özellikle haşere ilaçlamalarımız devam edecek. E, haklılar, daha dikkat edelim. İlaçlamaları çocuklarımızın e, giriş çıkış saatlerine denk getirmemeye çalışalım. Şimdi bir tane de görüntülüye geçelim. Evet, şuradan bir soru. Kiminmiş bu?
Merhaba başkanım. Ee, size sorum, bu yollar ne zaman hallolacak, ne zaman bitecek?
Merhabalar. Abo.
Bir de biz e, Kırıkkale Üniversitesi Halk Dansları Topluluğu olarak e, ilçemizde, ilimizde daha çok faaliyetlerde bulunmak istiyoruz.
<laughs>
Bunun için de sizden yardım bekliyoruz. E, neler olabilir bunu soracağım.
Şimdi şöyle yapalım. İki soru sormuş arkadaşımız. Biz bir tanesine cevap verelim. Diğerlerine hak etmeyelim. on soru, on cevap dedik. Ee, ilk soruya cevap vereyim. Çünkü kamuoyunun beklediği de bu. Yahşihan'ın kronik hastalığı yollar. Ee, aslında bunu geniş geniş anlatmak isterim de vakit dar. Şöyle söyleyeyim. yirmi beş Ekim itibariyle e, plantimizin kurumu tamamlanmış oluyor. E, Hacılar'da plant kuruyoruz firmayla beraber. yirmi beş Ekim'den sonra e, Hoca Ahmet Yesevi Caddesi, Yavuz Sultan Selim Caddesi, Fatih Caddesi, e, Şehit Alver Caddesi ve Yenişehir'de ana halterler tamamı bitmiş olacak. Daha sonra arayollar için bir mola isteyeceğiz. Çünkü ekonomi de gerçekten hani belediyemizi de borçlandırıyoruz. Buradan halkımızdan da özür diliyorum. Yani bunları yapmak için borçlanmamız gerekiyor. Biraz borcumuz da çoğalıyor. Biraz ödeme yaptıktan sonra Mart gibi tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradan arkadaşımıza teşekkür ediyorum güzel soruyu yönettiği için. İkinci sorusunu belki bir denk geldiğinde sorarsa cevaplarım. Beşinci. Yunus Emre. Yenişehir halı saha yan tarafı yol e, yarım kaldı. Taşlardan yürünmüyor. Ee, Yunus Emre, teşekkür ederim bu soru için. Ee, sana bir ayakkabı borcum olsun. Bana ulaşırsan sana ayakkabı alırım. Ee, dediğim gibi e, Yenişehir halı sahanın oradaki yolda yirmi beş Ekim gibi başlayıp kış gelmeden orayı da bitireceğiz. Dediğim gibi kronik bir şey var, sorun var Yahşihan'da. Keçiören metrosu aşkımız hiç bitmesin, Keçiören metrosu gibi diyorlardı ya. Biz de diyelim e, Yahşihan'da yollar bitecek, aşkınız öyle kısa olmasın. Su sorunu ne zaman düzelecek? Öğrencilere ara mesafe dolmuş bedava olsun demiş. Bundan da bir tanesini cevaplayalım. Evet. Ee, Esra'ya su sorunuyla ilgili söyleyelim. Suyla ilgili altyapı tamamen bitti arkadaşlar. Ee, bazen e, Kırıkkale'den kaynaklanan, Sular Birliği'nden kaynaklanan sıkıntılarla ilçemizde de üç dört gün su kesintisi oldu. Allah izin verirse yani biz sıkıntıları çözdük ama tam anlamıyla da böyle arada patlak olunca da üç dört su saat kesiliyor. Bu Türkiye'nin her yerinde var. Saniyede yedi litre daha su bulduk. iki milyonla bir bedelle de bir yeni bir sistem uygulayacağız. İnşallah onunla bittikten sonra e, tırnak içinde söylüyorum, su anlamında tam bağımsız yaşayan. Sloganımız o. Görüntülü yapalım.
Tamam.
Hemen şuna bakalım.
Ee, sanırım burada herhalde içkili mekanlarda, ya içkili mekan olarak ruhsatlar verilmiyor sanırım.
Evet.
Ee, üniversitede yakın olduğu gerekçesiyle.
Evet.
Bu olabilir mi, olamaz mı? Bunu sorunun cevabını merak ediyor gençler. Bunun da cevabını alabilirse gençler çok memnun olurlar. İyi günler diliyorum, saygılarımla.
Herkesin inancına, görüşüne saygım var. Çünkü kendim de özgür ve sıra dışı bir belediye başkanı olduğumu düşünüyorum. Güzel bir soru.
E, pazartesi gün bu soru için e, gelen arkadaşlarımız da oldu. Yalnız üniversite bölgesinde alkollü bir yer açmak şu anda akıl kârı değil. Çünkü e, gençlerimiz kendileri bilinçli ama e, ortam, yani etraftaki şeylerden sıkıntılar var. İlerleyen zamanlarda oturulur, konuşulur, bakılır ama benim dünya görüşüme göre alkol kötülüklerin anasıdır. Elimden geldiği kadarıyla vermemeye gayret sarf ediyorum ama dediğim gibi çok saygım var alkol alana da, ancak ben belediye başkanıyım, biraz zor gibi geliyor ya bana. Şimdi kandırmayayım insanları da. <laughs> Rahat olsun.
Annelerin, babaların içleri rahat.
Yani ben biraz ruhsatı vermem gibime geliyor. Yani şimdi hiç evirip çevirmeyeyim. Biraz zor gibi geliyor. O soruyu da özür dileyerek böyle cevap vereyim. Alkol alanlar da bana kızmasınlar ama yani Yahşihan küçük bir yer. Gençler e, yeni geldiler ilçemize. İnşallah daha uygun zamanda, uygun zamanlarda konuşulabilir bu soru diye düşünüyorum. Diğerleri merak edecekler. <laughs> Evet, sorular da güzeldi.
Hepsini bizzat tek tek seçtik başkanım.
Evet. Ayfer Hanım, Cumhuriyet Caddesi kaldırımları neden yapılmıyor başkanım diye sormuş. Çok güzel bir soru. Cumhuriyet Caddesi biliyorsunuz karayollarından almış olduğumuz bir yol. Biz ilk başladığımızda karayolları bu yolun yapım için bizden, çünkü karayollarına orada kazım için bir para istedi. Biz de bu karayollarına vermeyelim diye biz kendimiz belediyemizin bünyesine Hoca Ahmet Yesevi Caddesi ile ikisini beraber bünyemize kattık. Kaldırımları koyduk ama üstleri döşenmedi. Niye? TEDAŞ tekrar kazacak. Üst geçit yapılıyor malum. Oradan Ahmet Sancalcı Lisesi'ne kadar TEDAŞ kazacağı için bekletiyoruz. Yoksa biz diğer yerleri yapıp ana caddemizi beklettiğimizden değil, e, TEDAŞ'ı bekliyoruz. Buradan da Ayfer Hanım'a selamlarımız olsun. Ya hiç övgüler yağdırmıyorlar mı? <laughs> Elektrik kesintileri ne zaman son bulacak? Sultan altmış bir yetmiş bir. Ee, Yahşihan'da elli milyonluk bir TEDAŞ'la e, sözleşme imzaladık. Onların anlattıkları, çok terimleri bilmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Buradan elektrik mühendislerinden veya bu işin pirlerinden hatam olursa da şimdiden özür diliyorum. Yahşihan'ı bir ağ altına alıyorlar. Elektrik bir bölgede kesildiğinde diğer bölgeden takviye yapacaklar. Biliyorsunuz Yenişehir'de e, yer üstünde hiç elektrik hattımız kalmadı. Tamamını yerin altına indirdik. Şimdi hedef Yahşihan merkez. E, asfaltı attığımız için bazı yerlerde sıkıntılar yaşıyorlar. Bazı yerleri de TEDAŞ yüzünden bekliyoruz. elli milyonluk geçen hafta bir yatırım imzaladık. Buradan ilçemize de hayırlara vesile olsun diliyorum. E, elektrik kesintileri de daha aza inecek. Pazar günleri kestikleri de e, kontrollü kesinti. Buradan da e, Sultan Hanım'a selamlarımı iletiyorum. Pazarları bilinçli olarak kesiyorlar. Bakım ve onarım için.
Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Benim sorum şu şekilde olacak. Bu yıl öğrencilere ve gençlere ne tarz etkinlikler düşünüyorsunuz acaba? Kolay gelsin.
E, teşekkür ederim. Çok güzel bir soru.
Biz de personel olarak bekliyoruz başkanım.
<laughs> beş altı Kasım'da Hisarköy Ormanı'nda Kitap Fest diyelim bu sefer. Fest demek şey güzel oluyor ya. Kitap Fest, kitap okuma etkinliği var. İki gün sürecek ee, ve kamp yapacağız. Yine ateşimiz olacak. Gençlik ateşi yakacağız. Asfalt bitmediği için konser veremiyorum. Çünkü benim de çok istiyorum. Mesela bir Azer'in, bir işte Ece Seçkin olur ve <laughs> Ece Mumay olabilir.
Bir Ece Seçkin olur başkanım. Ebru.
Ebru Gündeş'i getiremeyiz vallahi Musa, o kadar para yok. <laughs> Ama şey olan Ali Kınık. Ya benim gönlümde de bu sanatçılar var. Azer'ini çok istiyorum. Ee, inşallah asfalt bittikten sonra e, yaza doğru bir yaza merhaba deriz. Ama e, planlı olarak Kasım ayının beş altı Kasım'da Hisar ve Bedestenköy Ormanı'nda e, ateş yakacağız ve e, kitap okuyacağız. Kitap okumak önemli bir şey biliyorsunuz. E, buradan tüm hemşehrilerimize davet ediyoruz. Güzel bir etkinlik kaçırmayın. Üçüncüsü bu.
Geçen yılki gibi sürprizler de olur mu başkanım?
Vallahi
Çekiliş falan.
<laughs> bisiklet verelim bir tane.
Olur.
<laughs> İnşallah. Orada bir bisiklet hediye edelim. Yine sürprizler yapalım. E, hatta yazarlar davet edelim. Yazarlarımız gelsin. E, Kültür Bakanlığı'ndan görüşelim. İnşallah güzel bir şeyler olur. beş altı Kasım e, Hisar Bedestenköy Ormanı'na bekliyoruz. Bu da hani sıradan bir soru geldi. Şey değil yani bilinçli olarak sorulmuş değil. Bitti. on beş gün sonra görüşmek dileğiyle. E, umarım sorduğunuz sorulara samimi yanıtlar almışsınızdır. Ee, arkadaşlar yine sorular çıktığında sorarsanız inanın bu kavanozdan çekerek on beş günde bir başkana e, randevusuz soruları cevaplamaya hazırım. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.